Merhaba, ben Bilal Latif Özdemir. Bugün günlerden 10 Ocak 2024, 2025 Cuma. Şimdi bir tane Yunus gördüm. Az önce, ya videodan bağımsız. Az önce 3-4 kere gördüm. Aynı Yunus olduğunu sanmıyorum. Daha farklı bir yerde gördüm. İzmir'de Yunus görmeyi hiç beklemiyorum. Yani beklemiyordum. Video içerisinde büyük ihtimalle birkaç kere görüp tepki verebilirim. Şu an Karaburun'da deniz fenerinin oradayım. Bir daha kamerayı çevireceğim şimdi. Hadi çevireyim. Bence tekrardan gelecek. Tam orta noktada şu an. Çıkarsa söyleyeceğim. Çıkmıyor. Neyse. <laughs> Bu videodaki konumuz rezil olmak olacak. Rezil olma duygusu. Rezil olma duygusu. Aa, solda solda çıktı. Rezil olma duygusu olacak. Biraz daha bekleyeyim hadi. Evet, solda. Tam geminin oradaydı. Belki videoyu geri alabilir arkadaşlar. Zoom ayarını değiştirmek istemiyorum ama. Az önce geldim buraya. Bir 4-5 kişilik arkadaş grubu vardı. Biraz yaşlıca bir ekip. Kadın belki de Yunus görürüz burada. Ya ne saçma. İzmir'de Yunus mu olur? Garip. Neyse, kamerayı sabitleyip döneceğim konuma. Kim bilir nereye koymuştum az önce kamerayı. Evet iyi. Geldim. Şimdi konumuz rezil olmak. Ama rezil olmanın spesifik bir türünden bahsedeceğim. Şapşallığa paralel bir rezillik. Şapşallığa paralel bir rezil olmak. Yani neden bahsediyorum? Yolda yürürken ayağımız takıldı, düştük. Toplum içerisinde işte düştüm. Aa, bana bakıyorlar. İşte rezil oldum insanlara, arkadaşlarıma. İşte daha erken yaşlarda aslında gülüyorlar etrafındaki çocuklar. Bunun gibi şapşallığa paralel bir rezillik. Veyahut da arkadaşımla konuşuyorum dip dibe. Ya hocamla konuşuyorum. İş arkadaşımla konuşuyorum. Yanlışlıkla bir tükürük parçası gidiyor yüzüne. Yani ne safım ben, ne şapşalım ben, ne salağım ben. Ya nasıl böyle bir hata yaparım? Rezilliklerinden bahsediyorum. Niye spesifik bir tür bu? Çünkü anlık gelişen bir şey. Hiç beklemiyoruz ve de bir duygu karmaşası oluyor o anda. Nasıl? Yani bir arkadaşım konuşuyor, tam yüzde tükürdüm. Saniyeler içerisinde şu gelişiyor. Tükürüğün gittiğini görüyorum. Aa, ne yaptım ben? Aa, fark etti mi? Acaba yok silsem mi? Akışına mı bıraksam? Bu normal bir şey mi? Aa, bunu nasıl yaparım? Ağzımda bir şey mi var? Bir sürü ortamla alakalı düşünce insanın kafasında beliriyor. Bunun üstüne şeyi düşünüyoruz. O nasıl karşılayacak acaba?
Aa işte rezil oldum, benim çok kötü olduğumu düşünecek, işte silmeli miyim, işte o silmemi bekliyor, ne yapmam gibi. Veyahut da işte düştüm. Düştüğüm anda ne oluyor? Sendeliyorum. Tam düştüğüm anda düşmenin acısına falan bakmadan rezil oldum hissi. Ben 1,5 sene, 2 sene önce bir bu elektrikli skuter kiralama hizmetleri var ya. Onunla İstanbul'da bir maraton günü. Galiba 1 Mayıs'tı. 1 Mayıs'tı. 1,5 sene önce. 1 Mayıs'ta düştüm. Kalabalığın içerisinde. Hiç kendime bakmadan, kalabalık da etraf çok fazla. Maratondan kaynaklı bir sürü seyirci var. İnsanların hepsi başıma üşüştü. Kardeşim bir şeyin var mı falan. Kalktığım gibi şeydeyim. Üstüm başımı çırptım. Dedim çok iyiyim ben. Telefonumu aldım, gözlüğümü aldım. Bindim, yürüdüm. 300 metreye gittikten sonra bir durdum. Baktım elim acıyor benim. Ya elim kırılmış, çatlamış galiba. Yani rezil olma hissi o acıya baskın geldi. Çünkü lan düştüm, ne düş... Kimse beni tanımıyor ki. Ama işte öyle düşünmüyor insan o anda. Hatta günün devamında yine elektrikli bisikletle bir acile gittim İstanbul'da. O yöreyi hiç de bilmem. Fatih taraflarındaydı galiba bu. Süleymaniye Camii'ne çık demişti bir arkadaşım. Oraya giderken olmuştu bu. Hastaneye gittim. Acilde geçti günümün devamı. Ama o an ben bunu düşünmedim. Rezil oldum. Adam bana soruyor kardeşim bir şeyin var mı falan. Hemen üstümü çırptım. Koştum gittim. Yani pantolonum hafiften yırtılıyormuş. Üstümdeki cekette bir iz olmuş. Ben orada değilim. Ben rezil olduğumdayım. Gibi. İnsan kendisinden, acısından, yaptığı hatadan çok etrafın düşündüklerini kafaya takıyor böyle bir durumda. Bunun üstüne gidiyor olacağız biraz. Şimdi ben bunların biraz kurtarılabilir olduğunu düşünüyorum. Ama niye spesifik bu konu üzerine düşünüyorum? Ya bunlar çok fazla olan şeyler değil. Mesela ne kadar zamanda bir rezil oluyoruz? Bu rezillik türüne takılıyoruz. Ya ayda bir falan değildir bu. Yani her duygu her gün vuku buluyor aslında. Her gün mutlu oluyoruz, her gün üzülüyoruz. Küçük büyük oluyor fark etmez. Her gün bir şaşkınlığımız oluyor. Her gün bir paniğimiz, bir heyecanımız, bir merakımız hepsi gelişiyor. Ama rezil olma durumu bu arada her gün olmuyor. Yani spesifik değil, her türünden bahsediyorum. Rezil olma durumu her gün olmuyor. Olsa dahi bu tür çok çok nadir. 3-5 ayda bir, senede bir, belki yani kimisine de 3 senede bir diyeceğim. Ama bunları genellikle unutmuyoruz. Hele ki aklımıza geldik ya uf, çok salağım o gün ya arkadaşımız anlatıyorsa dur dur anlatma falan. Çünkü çok kötü hissediyoruz kendimizi. Çizdiğimiz genel çizginin dışında bir uç nokta orası gibi düşünüyoruz. Bunları aşmanın aslında yolları olabilir. Bir kere hepsinde değil ama ben bazı insanları bazen bu durumda kurtarabileceğimizi düşünüyorum. Bu hikayenin çünkü bir de diğer tarafı var. Biri işte düştü, sendeledi. Bunu gören taraflardan bir tanesiyiz biz. İşte göz göze geldik. İşte biri hatalı işte bir telaffuzda bulunuyor oldu. Mesela Kontravolta Fevzi'nin bir tane yayınında şey vardı. Vesaire vesaire diyor biri.
Ya bunu yanlışlıkla arkadaşlarımın yanında söylüyorsam oha beni ne biçim zorbalarlar. Yani veyahut da arkadaşlarım yapıyor olsa ben de zorbalarım herhalde gibi. İşte şu var mesela. Garson bir şey getiriyor, afiyet olsun diyor. Yanlışlıkla afiyet olsun diyoruz. İşte bunun örneklerini falan tweet atan arkadaşlar var. Burada ben bunu yanlışlıkla söyleyen değil de garson yerine koyuyorum kendimi. İşte garsonsanız eğer ki burada. Veyahut da bir işletmede şu oluyor. İşte biri kolay gelsin diyor size. Siz de kolay gelsin diyorsunuz. İşletme sahibi sensin. Adam gidiyor müşteri, kolay gelsin diye niye söylüyorsun mesela? İşte bu gibi durumlarda bulunuyorsa hata yapan değil karşıdaki kişinin yerindeysek eğer bu durumu biraz kurtarabilme şansına sahibiz. Bunun öneminden bahsedeceğim. Nasıl yani? Şimdi ortamda biri sendeledi düştü. Ne yapmak gerekiyor? Daha olgun insanlarız. Elbette birçoğumuz bugün böyle birini görünce işte genç yaşlı demeden, kadın erkek demeden bir yardımcı olma taraftarıyız. Ama olunmayabiliyor. Çünkü işte panikliyor, hemen topluyor, bir ilerleyeyim çabasında olabiliyor bu insan. O arkadaşa bir elinden tutuyor olursak, ya kardeşim bir şeyin var mı? İşte kitap topluyorsa, işte filmlerdeki sahne veyahut da elindeki poşetten bir şey döküldüyse onlara yardımcı oluyor olma. Kardeşim bir şey var mı? Ya bak şurada bir şey olmuş. Bir bakalım. Yok yok iyi gibisinden verdiğimiz bir tepki. Atıyorum biri işte kafasını otobüste kapıya vurdu. İşte şapşallık hali. Göz göze geldiğimizde o insan o göz göze geldiğimiz anı unutmayacak. Belki kötü bir düşünce de geçebilir içinden ama onu rezil olduğunu düşündüğü için o an ardından hemen şey gelişebilir. O anı hatırlayacak, sizin göz göze geldiğinizi hatırlayacak. Yani bir insana rezil olduğumun kanıtı bu an diyecek. Onu hatırlayacak. Burada daha doğru tepki işte göz göze gelmenin ardından, yani gelmeyebiliriz ama işte ya bir şeyin var mı diye soruyor olmak, işte bir bakıyor olmak. Çünkü bu şapşallılık da olmayabilir. Cidden bir hasta olabilir o insan. Ondan dolayı sendelemiştir. Ondan dolayı başını vurmuştur. Belki bir yardıma ihtiyacı var. Bu gibi bir yaklaşımımız o insanın daha çok köşeye çekilmemesini sağlar. Sosyal anksiyeteler bu şekilde gelişiyor. Sosyal anksiyetenin gelişmemesi daha rahat toplum içerisinde hareket ediyor olmasını sağlar. Ve dediğim gibi yani bir rahatsızlığı varsa onu da bir önüne geçiyor olmuş oluruz. Daha rahat kendini ifade etmesini sağlıyor olur. Yine aynı şekilde geçen başıma gelmiş olan bir olay. Spor salonundan çıkarken yeni başlayan bir arkadaş vardı orada. Kolay gelsin dedim ben. O da kolay gelsin dedi. Sonrasında ya falan kendi kendine konuştu. Ya bunu yapıyoruz. Yani bir rezil olmanın ardından işte ne düşündüler, ne yaptılar, kendi kendimize konuşuyoruz falan, bir kendimize açıklama girişiminde bulunabiliyoruz. Yine işte mesela düştüysek falan, aa, o taşı oraya kim koydu falan gibisinden kendi kendimize konuşuyoruz. Yani etrafımızda biri aslında bizi dinlemiyor bile olabilir. Bu açıklama yapıyor olmamız da sonrasında kendimizi kötü hissetmemize sebep olabiliyor. Yani çünkü direkt olarak birine konuşmuyoruz. Etrafta bazı insanlar bu olaya şahitlik etti. Bu insanlar bir açıklama da duysa mı benden ikileminde kalıp ne sesimizi yükseltiyoruz ve de o kişilere bir açıklama yapıyoruz, ne de kendi içimize bunu tutuyoruz. Arada bir yerde bu açıklamayı yapıyor olmak da aslında rezil hissetmemizi kendi içinde pekiştiriyor. İşte geçen spor salonundan çıkarken yeni başlayan bir arkadaş vardı. Kolay gelsin dedim. O da bana kolay gelsin dedi. Sonra kendi kendine bir şey konuşuyordu. Ben döndüm. Ya dedim galiba ilk defa işte hizmet sektöründe çalışıyorsunuz falan gibisinden bir şey sordum. Ya evet dedi, normalde diğer tarafta olduğumdan işte kolay gelsin demeye alışıyorum da yani biri kolay gelsin deyince ne diyeceğimi bir anda bilemiyorum falan dedi. İki cümle sohbet. O anı o insanın rezil oldum şeklinde hissetmesinden biraz kaydırıyor. Okey, yarın yine bunu rezil oldum diye düşünebilir. Bu şekilde hatırlayıp anlatabilir. Ama bu anıyı hatırladığı zaman salt %100 rezillik olmayacak bu. Yanında işte belki %30, belki %50, belki o, yani bu örnekte değil belki ama başka bir örnekte güzel bir dokunuş o an %70 aslında bir insan ona güzel dokunuş olarak hatırlanabilir. Rezil olduğum hisleri dediğim gibi çok sık olmasa da, çok nadiren olsa da biraz yer edebiliyor. Bunların çok çok büyük örnekleri var. İnsan dediğim gibi o an kendini açıklamak istiyor galiba ilk başta. O taşı oraya kim koydu? İşte ya bu kapı kovu da neymiş? İşte ya canın acısını geçiyorsun. Kendini anlamlandıramıyorsun. Etrafındakileri anlatmaya çalışıyorsun bu anı. Bu insana biraz yardımcı olunabiliyor etrafımızdaysak. Etrafındaysak. Bundan bahsediyorum aslında. Şey var. Ebruli şarkısında bir söz vardı. Küçük işler, küçük şeyler benim işim gibisinden. Bu küçük dokunuşlar hoş hatırlanmamızı sağlar. Bu arada işte insanlar bizi hoş hatırlasın, hoş bilinelim, hoş görünelim gibisinden bir tavsiye, bir adım değil bu benim bahsettiğim. Sadece küçük, eforsuz bir dokunuşumuz bazı anları bazı insanlarda kurtarabiliyor. Geçenlerde bir tweet vardı. Çokça da arkadaşımın paylaştığını görüyordum. Hiç tanımadığınız biri, hiç aklınızda yer etmeyen biri sizin yıllar öncesinde bir 10 saniyelik dokunuşunuz sebebiyle sizi çok çok iyi hatırlıyor olabilir. O insanın kahramanı olabilirsiniz gibisinden. Ya bizim kahramanlığımız işte Batman gibi, Spider-Man gibi full time bir iş olmasın. Part time gibi olsun. Dönemlik olsun. Küçük dokunuşlarla süper kahramanlık yapmış olalım. Süper kahramanlık olsun diye değil.
İki, yol üstündeki bir insanla sohbet etmek olmak için. Birine rahat dokunabilmek için aslında. İlla ki günlük hayatta işte arkadaşlarımızla sohbet, arkadaşlarımıza yardım, işte eş dostumuzla iletişim değil. Başka insanlara da böyle küçük küçük tanışıklık, dokunuşlar, hayatlarımızın dokunuşları gerçekleşebilir. Bunlar paralelde dediğim gibi insanların iç dünyasını bilmediğimizden şey olabilir, bir hastalığın içerisinde, bir sanrının içerisinde olup da şapşallıklar ardı arkasına geliyor olabilir. Bu insanlarda sosyal anksiyete gelişiyor olabilir. Ve de bunlar sonucunda belki ya bizim rutinimiz olan, gayet normal gördüğümüz sosyal aktivitelerden çok çok uzak olabilir insanlar. Bu gibi şeylere insanların ne düşündüğünü kafaya taktıkları için, bu gibi durumlarda daha da içeriye çekiliyor oldukları için. Diğer videolarımda da olduğu gibi aslında bu videoda da direkt bir varış noktamız yok. Sadece bu şapşal olduğumuz anları, bu rezil olduğumuz anları kendi içimizde bir tekrarlayalım. 3-5 tane sıralasın herkes. Bunlar da ne olsaydı bu şekilde hatırlıyor olmazdık gibi bakılabilir. Çünkü dediğim gibi o an kendimize bunu açıklıyoruz. Yani işte açıklama çabasına girişiyoruz. Etrafa bir iki şey mırıldanıyoruz. Bunlar sonrasında aklımıza geldiğinde hani mesela bir arkadaşımız işte birini anlatırken ya dur anlatma anlatma sakın anlatma falan diyoruz. Çünkü ya anlat, olan olmuş, olay yaşanmış. Onun üstüne benim bir sürü başarım var. İşte bir sürü güzel dokunduğum insan var hayatımda. O anlatılsın ne olacak ki? Olması lazım. Ama olmuyor. O şekilde hatırlamıyoruz. Onun için o anın salt rezillik, salt şapşallık olarak hatırlanmaması bizim tarafımızda aslında küçük insanların dokunuşlarıyla olabilirdi. Biz de o zaman böyle bir şeye şahitlik ediyorsak küçük dokunuşlarda bulunabiliriz insanlara. Bir iki örneğimden bahsedeyim size. Üniversitenin ilk yıllarında bir arkadaşımla otururken yeni tanıştığım bir arkadaştı. Kafama kuş pisledi benim. Bildiğin kafama martı gibi bir şeydi galiba. Çok büyük bir parça pisleme olayını direkt kafama yaptı. Çok rezil hissettim kendimi. Çok çok kötü hissettim. Ben çok o zamanlar daha titizdim. Çok titizdim kıyafet falan konusunda. En ufak bir leke olsun ben giderim, derse ekerim. Okulda devamsızlık yazılı fark etmez. Ben o lekeli tişörtle gezmem kafasındaydım o zamanlar. Öyle bir dönemimde kafama kuş pisliği olması çok rezil bir olaydı benim için. Arkadaşım ya dedi hiçbir şey yok. Aldı eline bezi, peçeteleri. Kafamı sildik. Gittim ben kafamı yıkadım geldim. Çok rezil bir olay olarak hatırlıyorum ama onun dokunuşu bu olayın %30-40 falan rezil olmasını sağlıyor. Anlatırken keyif de alıyorum ben bundan. Sadece rezillik tarafında kalsaydı, o arkadaşım güzel dokunuşu olmasaydı, bana iğrenerek bakıyor olsaydı o an, yani belki bu benim içeriye çekilmeme sebep olacaktı.
Gibi. Çok çok rezil hissettiğim bazı anlar kendi kendime de olsam, bir toplum içerisinde de olsam aklıma gelince şey oluyor. Bir histerik bir gülüşe sebep oluyor bende. Çünkü cidden çok kötü hissediyorum kendimi. Hatta bir şarkı söylüyorsam, bir şey söylüyorsam, konuşuyorsam ses tonuma hakim olamıyorum. Bir anda evdeyken mesela bağırarak şarkı söylemeye başlıyorum. Ne oluyor diyorlar. Çünkü o aklıma gelince işte ses tonuma bile hakim olamıyorum. O şekilde bir histeri yaratıyor bende. Bu gibi anları küçük dokunulsaydı zamanında bunları kurtarabilirdim. Ya bunlar travma etkisi yaratmadı bende. Ama kimde travma etkisi yaratacağı çok belli de olmaz yani. Evet, konumuz bu. Umarım net bir mesaj veriyor oldum. İyi günler.